Ama altın diyeyim. Önce altını anlatayım kısaca. Hemen bir grafiğimi açacağım müsaade edersen. Bu e, Fed endişelerinden sonra, yani daha doğrusu Fed'in faiz indirimleri daha ertelenecek endişelerinden sonra benim neredeyse iki bin otuz beşlerdeyken konuştuğumuzu hatırlıyorum. Ben oradan bin dokuz yüz altmış beşlere kadar, bin dokuz yüz yetmiş beş altmış beş bandına kadar bir geri çekilme bekliyorum demiştim.
Evet, doğru.
O geri çekilme e, doğrusunu istersen yaşandı. Hatta nereden başladı? E, bir Şubat'taki iki bin altmış beşten sonra Fed endişeleriyle biz iki gün önce e, bin dokuz yüz seksen dörde kadar geriledik. Hızlı bir düşüş o da. Yani bu altın gibi bir e, daha görece istikrarlı bir e, metal için biraz hızlı bir düşüş. Onun da bir düzeltmesi gelecek ama ben altının tekrardan iki bin yirmi beş otuz beş bandının üzerine çıkacağını beklemiyorum. Halen daha altmış beş beklentimi koruyorum.
Evet.
bin dokuz yüz altmış beş beklentimi, altmışlı rakamların olmasını bekliyorum veya düşük yetmişlerin olmasını bekliyorum. Çünkü faiz indirimleri geciktikçe altın taşıyanların hem maliyeti hem beklentileri onlara olumsuz etkiler hale gelecektir. Ee, gümüş şey tarafı öyle.
Peki.
Gümüş biraz daha hızlı toparladı. Aradaki parite çok bozulmuştu. Bu yükselişte gümüş altına göre çok daha hızlı gitti.
Evet.
Çünkü altın gümüş ago paritem benim çok e, altın lehineydi. Biraz gümüş lehine değişti o. E, orada böyle bir hareket oldu.